Sıyrılabilecek mi rakibinden? Geriye açtı oyunu. İrfan'la oynadı. İrfan'dan pas ortadaki İsmail'e. İsmail aldı kaleyi karşısına, baktı kaleye. İsmail vurdu, savunmadan sekti.
Sekti.
Gol oldu!
Gol!
Gol oldu! Gol oldu!
İsmail!
İsmail Yüksek! İsmail Yüksek!
İsmail! Çok güzelsin.
İsmail Yüksek! Bravo İsmail!
Harika. Sekti, gol oldu.
Sekti, gol oldu İsmail Yüksek. 1-0 öndeyiz rövanşta.
İsmail! İsmail gerçekten soyadı gibi yüksekten vurdu. Gerçekten top savunmaya çarptı ve kaleci ne yapsın artık buna?
Evet. Önde yakalandı. Top direğin hemen altından ağlara gitti ve Fenerbahçe'miz 1-0'lık üstünlüğü yakaladı. İşte Rossi yaptı ortasını kale alanına doğru. Sekti top arka direğe, kafa vuruşuna top ağlara gitti.
Vur artık be! Gol be! İşte bu be!
Kafa vuruşuna top ağlara gitti.
2-0.
İrfan Can.
İrfan attı. İrfan attı.
İrfan Can Kahveci arka direkte vurdu kafayı. Farkı ikiye yükseltiyoruz. Bravo İrfan Can.
Ya şu devre arasında 2-0'ı çok kalpten istedim ama.
Evet.
Gel benim kardeşim. 2-0 oldu ve bu gerçekten ilk yarıda oynadığımız iyi futbolun karşılığını iki golle almamız gerçekten benim için çok önemliydi. Bravo Fenerbahçe.
Bravo İrfan Can.
Bravo çocuklar. Bravo orta. Bravo İrfan Can.
Ortada Serdar Dursun var. Rossi. Şimdi yaydaki İrfan'ı çıkarttı.
İrfan yap bunu İrfan!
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 Dibine girdi İrfan.
İrfan!
Harika bir gole imza attı İrfan.
İrfan! Gole bak İrfan be!
Muhteşemsin İrfan. Bravo İrfan, bravo İrfan. Yayda topu önünde buldu. Kalecinin önde olduğunu gördü İrfan Can Kahveci. Topun dibine girdi. Direğin hemen altından topu ağlara gönderdi ve maçta durumu 3-1'e getirdik.
Çok güzel gol ya.
İrfan Can Kahveci'nin ikinci golü bu.
Kalite. Kalite.
Uzaklaştırıyor Vucic. Ön alanda baskı, Mert Hakan kazandı topu. Mert Hakan ceza sahası için Mert Hakan!
Of! Of be!
Mert Hakan, Mert Hakan, Mert Hakan.
Gol be! Gol be! Çok güzel gol be!
Muhteşem gol Mert Hakan. Gitti baskıyı yaptı, topu kazandı. Sol çaprazdan uzak kale direğinin dibine.
Mükemmel gol!
Harika bir gol Mert Hakan Yandaş.
Çok güzel gol. Yani öyle keyif veren bir takıma dönüştük ki Serhan.
Bravo Mert Hakan. Evet.
Dörder dörder atıyoruz. Yani her maçta hücum etkinliğimiz. Yani bu topu gidip Mert Hakan'ın presle kazanması, kendi kazandığı topla ceza sahasına girmesi ve mükemmel vurması.
Evet.
Hepsi arka arkaya. Bunlar çok değerli. Yani biz de kendimizi artık tribünlerin coşkusuna kaptıralım Serhan.